O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Yanlışım.
Geçen izliyordun çünkü bir bölümünü burada.
Çok iyi dizi. 10 bölümü de bitirdim. Handmaid's Tale çok iyi dizi. Tavsiye ederim. Bir de başlangıcı da bitirdim. Dan Brown'un son kitabını.
Beğendin mi?
Yani beğendim ama ben yani şimdi dünyada böyle bu tip yazarlar bir şey yazdığı zaman şey yapıyorum yani bir yere doğru bizi hazırlıyorlar. Bazı yazarlar, bazı kitaplar, bazı filmler.
Katılıyorum ona.
Başladın ya.
Burada da gene böyle artificial intelligence konusu var.
Ha, vermiş mi o?
Mesela kitap olarak Dan Brown'un kitaplarından çok iyi uzmanıyım ben.
Okumadım ki.
Bütün kitaplarını okudum. Mesela Katili hemen anladım ben. Tahmin ettim yani. O anlamda başarısız kitap. Ama
Mesajı veriyor diyorsun.
yani yapay zeka olayı Mehmet istediği kadar inkar etsin, gümbür gümbür geliyor.
Abi ben sabaha çıkacağımı bilmiyorum, Allah'ını seversiniz ya.
Yok, ben katılıyorum ona. Orası öyle de.
Abi ama tamam ya. Gerçeklerimiz var, doğrularla gerçeklerimiz var, doğrularımız var.
Ya belki belki içimizde şu an yapay zeka olarak yani var olanlar da var, bilmiyoruz.
Bu da.
Olabilir.
Oğlum milletin yarısından çoğu dün akşam neydi unutmuş bir milletten bahsediyoruz. Yapay zeka falan bırakın. Yürüyün ya Allah'ını seversiniz.
Yani ne yediğimizi unutuyoruz, o ayrı.
İşte unutmuyor abi.
Ama unutmuyor.
Onun da öyle bir huyu var.
Evet, o da unutuyor.
Onu da öyle unutmuyor
Benzetiyor.
<laughs> Benzetiyor.
işte. Ona bir şey yüklüyorsun ve o yüklediğin konuyla ilgili
Yapay zeka, yapay zeka. Benim aklım almıyor arkadaşlar bu arada. Onlara lafım yok. Ben yetmiyor yani. Benim zekam normali yetmiyor
Estağfurullah abi, estağfurullah.
abi yetmeyecek bir şey yok. Bir
yapayı
Estağfurullah hocam.
tane bilgisayar yapıyorsun. O bilgisayara bilgileri giriyorsun ve diyorsun ki senden şunu istiyorum.
Bilince erişiyor artık.
Eskiden sen bir şey veriyordun ona. O şimdi senin yerine düşünüyor.
Hı hı. Bilince erişiyor. Animatrix'i izleyin arkadaşlar. Animatrix'i. Bak Matrix serisi değil, Animatrix'i.
Ve şöyle bir yani kitapta da var ama şöyle bir teori varmış.
Animasyonu.
Ben bunu şey yaptım. Ne derler onun adına? Daha bilim adamları bu bir tez. Yani daha henüz kabul edilmiş bir şey değil.
Ne o?
Her türlü dünya tarihi boyunca yani dünyanın oluşumundan bu zamana kadar belli organizmalar bir pik dönem yaşamış. İşte dinozorlar mesela bir dönemin kralları.
Tabii T-Rex, M-Rex, babalar.
İşte o pik dönemden sonra yok oluş sürecine giriyorlar. Şu
Arif Bey, attığınız taş dinozorun hayalarına gelmiş. Bu dinozor neslinin sonu demek. Üzgünüm. Doktor, bu yükü kaldıramam ben.
Baba, babacığım.
Oğlum, evladım.
Ya bir süre öyle olacak kesin. Ama sonradan Judgment Day dıdıt dıt dıdıt diye girip yani Skynet kendi bilincine kavuşup bu insanlar yemek yemek zorunda, uyumak zorunda.
yani bir tabii yani bir hibrit bir döneme gireceğiz yani hibrit bir döneme. Mesela hakikaten doğru. Bak hiç anlaşılmayacak bir şey yok. Basit diyor ki kitaplarda mesela bir örnek veriyor. Şimdi kalp pilleri var mesela.
Evet.
Yarın laboratuvarda yapılmış yapay kalp takıldığı zaman sen robot musun?
İnsan mısın? Bak güzel soru bu.
Androidsin. Yani sentetik vücudun içinde robot ürünü var.
Her şeyin sensin, kalbin sıkıntılı. Kalp pili takıyorsun cana, yeniden kalp taktın.
Merkez beyin olmuyor mu?
Merkez beyin.
Kes sensin. Ya da beyin taktılar mesela.
Beyin taktı mı iş değişir abi.
Ama işte Android'e doğru gidiyorsun.
Kalple beyin arasında fark.
Çünkü yarı insan yarı makine oluyor o zaman. Çok güzel. İşte Terminator sonrası ya.
Tabii canım.
Sonra mahşer günü.
Hasta la vista baby.
Tabii tabii.
Ondan sonra <laughs> hasta la vista baby.
Sonra buradan sıvı metal halinde çıkıyor T2000.
Evet. T2000, T2 de efsane adamdı ya.
Efsane. Ya Terminator'u izleyin ama iki en güzel filmi.
Tamam, bir tek ikisi güzel zaten.
Bir de fena değil. İki efsane, sonrası çok sonra düşüyor.
İki çok iyi. Ondan sonra kötü evet.
Hepsi birbirinden kötü.
Hasta la vista baby güzeldi.
Hasta la vista baby. Efsane ya. Hakikaten efsane. Terminator izleyin bak. Bizim programdan sonra.
Neyse bak bugünkü tavsiyelerimiz bu. Handmaid's Tale dizisi çok güzel. Başlangıç aslında yani çevirmenlere bir şeydi ama köken aslında. Köken yani. Kitabın adının köken olması daha doğru olabilirmiş. Çok güzel kitap. Onu da söyleyelim.
Diziye başlayacağım. Breaking Bad'i tekrar izliyoruz biz. Efsane dizi zaten.
Ya şu millete İsveç muamelesi yapmayın Allah'ını seversen.
Estağfurullah.
Burası
Ne İsveç'e?
Ne alakası?
NTV Spor'da insanlara İsveç muamelesi yapmayın. Lan yani
Hangi İsveç'e?
Ne alakası var abi?
evini geçindirmeyen adamlar anlattıklarımıza bak ya.
Ne alakası var?
Kim evini geçindiremiyor? Herkes
Niye geç?
Allah Allah ya Rabbim
Herkes çok
geçindiriyor canım, olur mu?
ya.
şükür geçindiriyor abi. Nereden çıktı o ya?
Tövbe tövbe ya.
Allah Allah.
Niye
Peki.
Ya
Abi nereden
geçindiremesin evini ya?
gerçeklerle ilgilenin kardeşim ya.
çıkıyor abi?
Bırakın şu hayalleri bırakın kardeşim.
Gerçeklerle ilgileniyoruz işte abi. Ne hangi hayal ya?
Gerçeklerle ilgilenin ya.
Ya bütün herkes dizi seyrediyor kardeşim.
Anlattınız hayal.
Kitap okuyor.
Tabii herkes dizi izliyor artık. Bak bir şey söyleyeyim.
Vallahi okuyorlar.
Ben sinema hastası bir adamım ama artık dünya diziye doğru döndü tamamen bak. Çünkü o işte profesörler anlatıyor ya, artık şeye alışmışız.
Konsantre sorunu var abi. Artık öyle olamaz yani.
İşte maç izlerken buradan tweet atıyorsun. Buradan yorum geliyor. WhatsApp'ına birisi yazıyor.
Hayır, tweet atarken maç izliyorsun.
Ya da öyle oluyor.
Tabii tabii aynen öyle oldu ya.
Arkada müzik çalıyor. Diğer televizyonda bir şey açık.
Vallahi öyle oldu ya.
Profesörler bunu anlatıyor. Artık diyor beyin diyor, senin beynin diyor şey gibi işte Windows dosyaları gibi. Hepsi aynı anda açık. Sen tek bir şeye kanalize olmakta zorlanıyorsun.
Kapatman lazım.
Hepsini açman lazım. O yüzden dizi izleyebiliyorsun.
Bak bu tartışma var Mehmet.
Fazla kapatman lazım.
Tabii.
Diyorlar ki futbolu 100 dakika yapıp 4 devreye bölelim.